Merhaba arkadaşlar, ben Mat Net kanalından Mehmet Hocam. Yepyeni sorularla ve yepyeni sorularla ve çok güzel tekniğimle sizin tekrardan karşınızdayım. Şimdi yeni sorularımızda daha önceki bizim çözdüğümüz doğal asal çarpanlara devam ediyoruz biz bu sorularda. Haydi gelin biz onların hepsini beraber çözelim. Burada ilk sorumuzda bizim x ve y'nin doğal sayı olduğu söylemiş. Yani elemanıdır ne demek? Elemanıdır ne? Elemanıdır doğal sayı demektir. X, y, eksi x eşittir altmış üç eşitliğini sağlayan kaç farklı x doğal sayısı vardır? Doğal sayı demiş. Yani pozitiflere bakacağım burada. Pozitif olan sayılara bakacağım burada. Negatiflere bakmayacağım. Peki şu ifadeye baktığımız zaman şimdi şu ifadeyi ben x, y eksi x eşittir altmış üçten buradan ben bunu x ortak parantezine alsam x ortak parantezinde y eksi bir eşittir altmış üç. Buradan x eşittir ne gelecektir? X eşittir altmış üç bölü y eksi bir ifadesi oluşturmuş olur burada. Şimdi şurada parantezi alırken bakın x ortak çarpan olduğu için burada parantezi aldım. Sonra e, bu ifadeyi, şu ifadeyi direkt bunun altına bölüm olarak attım. Bu ifadeye ulaşmış oldum. Şimdi benden istenen aslında x'in kaç tane doğal sayı olduğu olması için altmış üçün bölen sayısı kadar, pozitif bölen sayısı kadar doğal sayı değeri vardır. Haydi gel o zaman biz, gelin biz altmış üçe bakalım. altmış üç eşittir dokuz çarpı yedidir. dokuz eşittir üçün karesi çarpı yedidir. Bunun pozitif bölen sayısını peki ben nasıl buluyorum pozitif bölen sayısını? P B S'yi eşittir. Ben bunların üstünü bir arttırıyordum. Üstünü bir arttırdım bunun. Bunun da üstünü bir arttırdım. Taraf tarafa çarpmayan altı tane aslında altmış üç sayısının pozitif bölen sayısı vardır. Yani bu bunlara doğal sayı olduğu için o zaman benim cevabım olacak benim burada. Denizli olmuş olacak. Şimdi gelin öteki soruya bakalım. Öteki sorumuz çok daha güzel ve e, kadim bir soru. Çünkü bu kadim soruyu daha önce sınavlarda sürekli soruyorlardı. Her yıl soruyorlar ki halen sormuyor. Bu mantığı e, sorgulamaya devam ediyorlar. ÖSYM özellikle halen de sorguluyor bunu. A A iki basamaklı, A A A üç basamaklı sayılardır. A A çarpı A A A çarpı pozitif tam sayı bölenleri en çok kaçtır? Bakın bu en çok en az soruları biliyorsunuz popüler oldu son zamanlarda. Şimdi gelin biz çözelim. Bakınız ben burada bana A A iki basamaklı sayı demişse ben size daha önce ne demiştim? Bana burada yukarıda iki basamaklı üç sayı basamaklı sayı olduğunu belirtmişse demek ben bu sayıyı çözümleyeceğim anlamına geliyor. Ve aynı zamanda bunların çarpım halinde olmadığını bana anlatmak istiyor aslında. A A sayısı eşittir on A artı A demek değil midir? Yani on bir A. Peki A, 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 üç, üç, üç tane A'lı sayı. Bu yüz A artı on A artı A demek değil miydi? O da eşittir ne olacak? yüz on bir adet A değeri gelmiş olacak. Bana bunların x'inin çarpımını vermiş bana burada. Yani on bir A çarpı yüz on bir adet A.
Bana bunun işte tam sayı bölenleri en çok kaç olur bana onu istiyor. Şimdi devam ediyorum. Bunların çünkü halinin aralarında tam olarak asal olmadı bunlar. Devam ediyorum ben nasıl yapmaya. Bu on bir asal bir sayıdır, sıkıntı yok. Ama şu o, o yüz on bir otuz yedi çarpı üçtür. Bir şurada A vardı. Bir de şurada A vardı. Onları da devam ettirelim biz buradan şöyle. Yani üç çarpı on bir çarpı otuz yedi sayılar. Şu an çarpı A kare. Şimdi bu sayı tümden aralarında asal durumuna gelmiş oldu. Arada çarpımlar var bu arada. Tümden asal durumuna gelmiş oldu. Peki tam sayı bölenleri en çok kaçtır bana diyor madem. O zaman gelin ben de A'yı öyle bir sayı seçeyim ki bu üsleri bir arttırdığım, çarptığım zaman maksimum, bu, e, maksimum bir sayı elde edilmiş olsun burada. Şimdi ben desem ki A buradan e, dokuz sayısı olsa dokuz üçün karesidir. Bu şekilde dokuz üçün karesidir. Ama karesi yani bir tane iki, iki gelmiş oldu bana. Peki ikiden daha büyük olan sayılar gelebilir mi? Tabii ki de gelebilir. ikiden daha büyük olan sayı hangi gelir? Peki hangi sayının kuvveti gelir? Bakın A sayısı sekiz olursa eğer sekiz sayısı iki sayısının küpüdür. Bakın değer artmış oldu. Yani üçten ikiyi çarpacağım burada altı elde etmiş olacağım. Yani daha önce de iki ile ikiyi çarpacaktım, dört elde etmiş olacaktım ama ikinin küpü yani sekiz olursa eğer üç kere iki altı. Benim istediğim en büyüğü bulmaktı. En büyüğünü sekizde buluyorum demek ki. Yani demek ki bu sayı neymiş aslında? Bu sayı da şuymuş. üç çarpı üç çarpı on bir çarpı otuz yedi çarpı A yerine sekiz yazdığım zaman sekiz ile ikinin küpü aynı zamanda ikinin küpünün karesi bu şekilde yazacağım. Eşittir üç çarpı on bir çarpı otuz yedi çarpı ne olacak buradan? Çarpı ikinin altıncı kuvveti olmuş olacak burada. Eşittir diyelim biz buraya. Peki biz e, tam pozitif tam bölenleri nasıl buluyorduk biz burada? Biz bunların üstünü bir arttırarak yan yana çarpardık değil mi? Hadi gelin biz öyle yapalım. Üstünü bir arttırdım iki. Üstünü bir arttırdım iki. Üstünü bir arttırdım iki. Üstünü bir arttırdım yedi. yedi ki burası sekiz. sekiz kere yedi ne oldu? Bize elli altı cevabını vermiş oldu. Bu soru çok güzel bir soru gerçekten. Hani yani Ö S Y M sürekli bu tarz sorularda en çok, en az artık yani aralarında asal sayılar genellikle böyle soruyorlar. Hani eskisi gibi yok pozitif bölen sayısı kaçtır? Yok e, bize e, farklı şekillerde soru verirse hani artık o devir bitti. Artık yeni e, yeni nesil soruların devri başladı. Yani bu tarz sorular. O yüzden siz de bol bol bu tarz sorulardan çözün. Kendinize geliştirin, netler artsın. Haydi gelin öteki sorumuza geçelim. Şimdi yeni bu soru da aslında çok yeni model olan bir soru değil yani. Bu soru da eski bir soru ama gelin bu soru aslında bize aralarında asal sayıların e, mantığını bize sorgulatıyor. Şimdi çarpanlara ayrılması göstermiş. Yani eski mantıkla çarpanlara ayır, ayırma yön, şekli bu. Şimdi biz bu ifadenin sonucunu bulalım. Öncelikle burada harf E, buradaki harf de, harf değiştiği zaman demek ki buradaki sayı buradaki sayıya bölünebiliyor. O yüzden gelin hadi biz x'i bulalım öncelikle. Peki x sayısı ne olacak burada? X eşittir diyelim biz buraya. Hemen e, romantik kalemimi elime alıyorum ben, romantik kalem. Ben bu renge romantik renk diyorum ben burada bu arada. Şimdi bunu elime aldım. Bakın x t olmuşken demek ki sayı ikiye bölünmüş olsun. Demek ki x'in içerisinde bir iki çarpanı var. T m olmuş buradan, demek ki bir sayıyı bir daha ikiye bölünmüş. Ona çarpanı var demek ki. M sayısı M olarak aynı kalmış. Demek ki üç çarpanı o zaman yok içinde. Ama M sayısı burada bir olmuş. Demek ki burada ne çarpanı var? Bir adet de yedi çarpanı var. Yani x sayısı iki kere iki dört, dört kere yedi yirmi sekiz. Demek ki x sayısı buradan yirmi sekizmiş. Haydi gelin y'ye bakalım bir de. Y'yi nasıl buluruz? Buradan y sayısı K'ya görmüş. Yani iki çarpanı var y içerisinde. K ne olmuş? Buradan demek ki bir adet iki daha, iki çarpanı daha var bunun içerisinde. K sayısı ne olmuş? Ee, pardon özür dilerim. K sayısı burada K olarak kalmış. Özür dilerim, ikiye bölünmemiş. Bu iki yok. iki yok. Şimdi buradan e, K sayısı K sabitti, ikiye bölmedik. K sayısı ne sayısı olmuş? Ama burada buna dikkat edin. Yani üçe bölünmüş bu sayı demek. Yani üçe bölünmüşse ne olmuş bu? O zaman üç çarpanı var içerisinde. üç çarpanı var içerisinde. Bir de N sayısı bire bölünmüş. N sayısının karşısında ne var? yedi var. Bir de hangisi çarpan var peki bunun içerisinde? yedi çarpanı var. O zaman iki kere üç altı. altı kere yedi. Demek ki Y sayısı burada ne olmuş? kırk iki sayısıymış. Haydi gelin Z'ye bakalım ve nokta koyalım biz. Z eşittir bu defa diyorum burada. Z'ye baktığım zaman bakın Z sayısına. Z sayısı burada sabit kalmış. Z sayısı burada sabit kalmış. Z sayısı burada sabit kalmış. Ama buna sonra Z sayısı S olmuş. S de bir olmuş. Demek ki Z sayısı içerisinde bir adet yedi çarpanı var. yedide rakam değiştirmiş. yedi çarpanı var. Bir adet de S rakam bir olmuş. O zaman on bir çarpanı var. Demek ki Z sayısı neymiş? Demek ki Z sayısı da yetmiş yedi sayısıymış. Haydi gelin bunların hepsini tek tek yerine bırakalım. Z sayısını yetmiş yedi buldum. Eksi Y sayısını kırk iki buldum. X sayısını yirmi sekiz buldum. Bunu çıkardığımız zaman şurası altmış yapıyor. yetmiş yediden altmış çıkardığımız zaman sonuç, pardon, e, şunun toplamı yetmiş yapıyor. yetmiş yediden yetmiş çıkardığımız zaman sonuç yedi çıkmış oluyor. Yani cevabımız olacak, Adana olacak. Ama klasik eski bir soru ama asal çarpanların mantığını sorgulatıyor. Dikkat edin. Bu soru genellikle şu an e, şeyleri soruluyor. L G S sınavlarına soruluyor. Ama L G S sınavını öyle basit almayın. Çünkü hani L G S sınavı da artık eski değil yani. Çocukların beynini yakıyorlar. Bizim de beynimiz aslında ama bize gelişelim, biz daha iyi olalım. Öteki soruya geçelim biz de. Şimdi A bölü B artı bir eşittir C. A artı B'nin bana yirmi dört olduğu söylemiş. A B C birbirinden farklı pozitif tam sayılar ve e, B'nin değerler toplamı kaçtı? Ben, benim B'nin değerler toplamını istiyorum. Şimdi ben şununla şunu çarptığım zaman B çarpı bir artı A. Peki şu yukarıda ne elde etmiş oldum ben şurada? Şu yukarıda A artı B ifadesini elde etmiş oldum. Şu bölü B eşittir bu ifade neymiş? C'ymiş. Peki bana bu aşağıda A artı B ifadesini zaten verememiş mi? Tabii ki de bana vermiş. O zaman yerine koyuyorum ben de. yirmi dört bölü ne olacak? Şöyle araya çizgi atayım. Bölü B eşittir C. Şimdi tam sayılar olmak üzere B'nin değerleri toplamı. Demek ki B sayısı yirmi dördün bir böleni olacak. Peki yirmi dördü bölen sayılar hangileridir? yirmi dördün bölen sayılar. yirmi dördü bölen sayılar hemen yazalım şuraya. yirmi dört, on iki, sekiz, altı, dört, üç, iki ve birdir. Bunları yazdık. Peki B sayısı yirmi dört olabilir mi? Bakın B yerine yirmi dört yazdığım zaman A sıfır ama A'nın bir pozitif sayı olması gerekiyor. Demek ki B sayısı yirmi dört olmayacak. Bu sorunun asıl düşürücü noktası buydu. Yani size yirmi dördü dahil edip cevap olarak almanızı, aman ona dikkat edin. Demek ki benim öteki B'nin değerler toplamı neymiş? Demek ki bunlarmış. on iki, sekiz, altı, dört, üç, iki ve birmiş. Bunları topladığımız zaman yirmi, yirmi altı, otuz ve otuz altı değerine ulaşmış oldum. Değerler toplamında cevabım da Ceyhan olmuş olacak. Yeni sorumuz güzel bir soru. Mantığı gerçekten sorgulatıyor bir soru. Ee, şimdi bu soruyu çözelim biz. bin sekiz yüz sayısının dokuz ile bölünebilen çift bölen sayısı kaçtır? Bakın soru karışık ama güzel soru. Peki biz bu sorularda öncelikle ne yapıyorduk? Öncelikle her zaman asal çarpanları durumuna getiriyorduk. Yani bin sekiz yüz eşittir. Bu sayı nedir peki? bin sekiz yüz sayısı on sekiz çarpı yüz sayısına eşittir. O da eşittir. on sekiz sayısı dokuz çarpı ikiye eşittir. yüz sayısı dört çarpı yirmi beşe eşittir. Ben bunları tek tek bu şekilde çarpanlarına ayıracağım. Şimdi dokuz sayısı üçün karesidir. Bu sayı da iki çarpı ikinin karesidir. yirmi beş sayısı aynı zamanda beşin karesidir. Devam ediyoruz. Eşittir buradan. üçün karesi çarpı buradan ikinin küpü çarpı beşin karesi elde edilmiş olur. bin sekiz yüz sayısının dokuz ile bölünebilen çift, bakın dokuz ile bölünebilen diyor ya bana. Ben dokuzu içinden çekeceğim. dokuz peki neye eşittir? üçün karesine eşittir. Yani ben bunu bunun içinden çektim bir. Bu adeti içinden çektim bir. Bir de bana ne demiş burada? Bir de çift bölen sayısı. Şimdi burada kaç adet iki böleni var içerisinde? ikinin küpü kadar var. Bir adet de ben bunun içerisinde iki bölenini çektim. ikinin karesi kalmış oldu. No ikinin karesi çarpı ne kaldı bana burada? beşin karesi kalmış oldu. Yani bunları hepsi çektiğim zaman yani şu dokuz ile bölünebilen çift bölen sayısı şartını yerine getirmiş oluyorum. Demek ki benden bunun aslında neyini istiyor bana buradan? Benden bunun e, bölen sayısını istiyor benden. Şimdi devam edelim. Bunun peki pozitif bölen sayısı nedir bunun? Pozitif bölen sayısı eşittir. Üstleri bir arttırıp çarpıyordum değil mi? Yani Üstleri bir arttırdım şunun ben bunun. Şu an bunun. Üstünü bir arttırdım. iki artı bir çarpı iki artı bir eşittir üç çarpı üç. O da eşittir ne olacak? dokuz olacak. dokuz pozitif bölen sayısıdır. Bir de bu ne olacaktı? Bir de bunun negatif bölen sayısı dokuz tane var bu şekilde olan. Toplam kaç tane olmuş olacak? on sekiz tane olmuş olacak. Ben bu soruyu zihinden, e, ben bu soruyu daha önce farklı şekilde hazırladığım için arkadaşlar bir şey karışmış. Şurası on sekiz olacak. Bir C şıkkı on sekiz. Cevabımız Ceyhan olmuş olacak yani burada. Cevabımız Ceyhan olmuş olacak. Şimdi ötekine bakalım. Biz öteki soruya bakalım. yüz seksen sayısının asal olmayan kaç pozitif böleni vardır? Biz benzer soru çözdük aslında. Biz bu tarz sorularda ne yapacaktık öncelikle? Biz öncelikle sayıları olduğu gibi asal çarpanları durumuna getirecektik. on sekiz çarpı, ben bunu on sekiz çarpı on şeklinde yazabilirim. on sekizi dokuz çarpı iki şeklinde yazabilirim. Şunu iki çarpı beş şeklinde yazabilirim. Haydi gelin devam edelim. Buradan sayının ikinin karesi gelir. Şuradan dokuz üçün karesidir. Çarpı beş. Asal olmayan pozitif bölen sayısı. Ben bütün pozitif bölen sayısını bulayım içerisinden. Ona göre düşünelim. Bütün bölen, pozitif bölen sayısı üstleri bir arttırdım. Çarptım. dokuz kere iki on sekiz. Şimdi bunun on sekiz adet pozitif bölen sayısı vardır. Peki bunun asal olan çarpanları nelerdir? Bakın asal olanlar ikidir, üç ve beştir. Yani kaç adet var burada? üç adet var. O zaman on sekiz eksi üç cevabım olacak benim burada. on beş olmuş olacak. Cevap Denizli'dir. Şimdi burada A ve X'in bana e, doğal sayıların bir elemanı olduğu söylenmiş bana burada. X'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Evet. Şimdi bu soruda bakın yüz sayısını nasıl yazabilirim? Yani yüz eşittir. Daha önce görmüş öğrendiğim şekilde x çarpı a. X a'yı çarptım. Artı ne yaptım? dörte topladım. dördü bu tarafa atalım. doksan altı eşittir x çarpı a. X'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Hemen şurada ben x'i çekiyorum. X eşittir ne olacak? Buradan doksan altı bölü a sayısı olacak. Yani x sayısı aslında nedir? Aslında x sayısı burada doksan altının böleni kadar vardır x sayısı. O zaman gelin biz ne yapalım? O zaman gelin bize doksan altının bölenlerine bakalım. doksan altıyı nasıl yazabilirim? doksan altı eşittir otuz iki çarpı üçtür. Yani isterseniz farklı şekilde kırk sekiz çarpı iki de yazabilirsiniz. İsterseniz ne yaparsınız? doksan altıyı getirirsiniz şu şekilde. ikiye böldüm kırk sekiz, ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani böyle yapabilirsiniz ama ben böyle yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çarpmanızı geliştirin, işlem yeteneğinizi geliştirin. Bu şekilde yapmaya çalışın. Yani otuz iki o zaman ne oldu? iki üzeri beş çarpı üç. Pekala. Ben bölen sayısı demiştim değil mi burada? Pozitif bölen sayısı. Pozitif bölen sayısı peki ben nasıl buluyordum burada? P B S'yi, P B S'yi ben nasıl buluyordum burada? Bu üstleri bir arttırırdım. beş artı bir altı. Üstünde gizli bir var. bir arttırdım iki. Eşittir. Ne oldu? Buradan on iki olmuş oldu.
Peki ben on ikiye ulaşmış oldum. Peki benim cevabım on iki mi? Yani doksan altının doğrudur. on iki tane pozitif bölen sayısı var ama x'in alabileceği değerler on iki mi acaba? Onu sorgulayan bakın. X bir değerini alamaz. Neden? Çünkü bir değeri buradan küçük. iki değerini alamaz. üç değerini alamaz. dört değerini de alamaz. Yani ben hangi değerleri çıkaracağım? bir, iki, üç ve dört değerlerini çıkaracağım buradan. O zaman dört tane sayı çıkaracağım buradan. Ne olacak cevabım benim burada? Cevabım sekiz olmuş olacak. Yani cevabım Adana olmuş olacak. Neden? Çünkü dört küçüktür x'tir her zaman. Unutmayın. Sıradaki sorumuz yine klasik olan bir soru. Daha önce benzerini çözdük biz burada. A bir doğal sayı olmak üzere A eşittir dokuz B artı elli dört bölü B ifadesini sağlayan kaç tane B tam sayısı vardır? Şimdi önce biz şu ifadeyi tekrar düzenleyelim. A eşittir. Düzenleyelim biz bunu. dokuz B artı elli dört. Ben şunu şöyle yazam-, yazamaz mıyım? Şunu şöyle dokuz B bölü B artı elli dört bölü B. Ben bunu bu şekilde de yazabilirim istersem. Şurayı şöyle sadeleştirdiğim zaman şurası şöyle dokuz olur. dokuz artı elli dört bölü B ifadesine ben buradan ulaşmış oldum. Yani şunu demeye çalışıyorum. Aslında B sayısı elli dördün bir böleniymiş. Ama bana burada A'nın bir doğal sayı olduğunu söylemiş. Bana burada peki B'nin bir doğal sayı olduğunu söylemiş mi? Hayır, söylememiş. Aman pür dikkat. Gelin biz elli dördün kaç tane pozitif böleni var? Önce biz ona bakalım bir. Şimdi elli dördü şöyle yazabilirim ben. elli dört eşittir E, yirmi yedi çarpı iki. Bunu da şöyle yazayım ben. Eşittir üçün küpü çarpı iki şeklinde yazabilirim. Devam ediyorum. Üstlerini bir arttırdım. Üstünü bir arttırdım. Üstünü bir arttırdım. Ne oldu? sekiz tane pozitif böleni vardır. Pekala. Şimdi burayı, burası bana pozitif çıkacak. Çünkü burası A'dır. Burası bana pozitif çıkacak. Peki başka sayılar var mı? Negatif sayılar falan var mı? Tabii ki de var. Bakın buraya eksi elli dört verseniz siz. Eksi elli dört verseniz şurası eksi bir, sonuç sekiz çıkacak buradan. Ben buraya eksi yirmi yedi de verebilirim. Ben buraya eksi on sekiz de verebilirim buraya. Ben buraya eksi dokuz da verebilirim. Ben buraya eksi altı da verebilirim. Eksi altı verdiğim zaman ne olur? Eksi dokuz. E ne olmuş oldu burada? Buradan bana e, A sayısı sıfır çıktı. Halen de bir doğal sayı. Peki kaç tane B tam sayısı çıktı şimdi buradan? Buradan beş tane var. Gördüğünüz gibi. Buradan sekiz tane var. beş artı sekiz. Peki beş artı sekiz ne olacak buradan? Cevabım olmuş olacak. Yani cevabım on üç olmuş olacak. Bakın dikkat edin, sorun ben tekrar başını, başını size söylüyorum. Burada A'nın bir doğal sayı olduğunu söylemiş bana. Burada bana B'nin bir doğal sayı olduğunu söylememiş. Hani B belirsiz. Yani ben B'yi pozitif de alabilirim, negatif de alabilirim. O yüzden öncelikle B'yi ben pozitif gibi düşündüm. Sonra öteki negatif değerlerine bakmış oldum burada. Bilginiz olsun.
E, şimdi bu videomuzun tekrardan sonuna gelmiş olduk biz Mat Net olarak. Mat Net olarak sonuna gelmiş olduk burada. E, takipte kalın. Eğer beğendiyseniz likelayın, yorumlarınızı belli edin. Anlatımda bir problem varsa e, mazur görün. E, ne yapabilirim, daha iyi nasıl geliştirebiliriz kendinize yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere sonraki videomuzda. Sonraki videomuzda e, aralarında asal sayılarla ilgili soru çözümüne tekrardan devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.